Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz Sercan Güngör. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzunca zamandan sonra bir video yapıyorum. Şu anda Bursa Özlüce'deyiz arkadaşlar. Özlüce'de Bursa Ottoman'a gidiyoruz. Neden Bursa'da olduğum hakkında bilgiyi zaten Instagram'dan beni takip edenler biliyor. Onu söylemeyeyim. Uzunca bir süredir Bursa'dayım ben arkadaşlar. E, videoda zaten o yüzden gelmiyordu. Zorunlu nedenlerden dolayı Bursa'dayım. Şu anda rüzgarlı bir hava var. Telefondan video çekiyorum. Dedim imkanım varken video çekeyim. Sevgili Bursa Ottoman'a da çok teşekkür ediyorum. Şimdi yoldayız. Özlüce'de dediğim gibi. Mekanda bu yolun sonunda. Zaten Bursa'yı bilenler, Özlüce'yi bilenler mekanı da biliyordur arkadaşlar. Hatta şu önde giden iki arkadaşım da benim Bursa'dan arkadaşlarım. Evet, uzunca bir süredir video gelmiyordu. Umarım güzel bir video olur. Yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum çünkü hava rüzgarlı ve yanımda hiçbir ekipmanım yok. Sadece telefonum var. Yerde de bir mister Edes'e poşeti var bu arada. Buraya atmışlar. Şansa bak. <laughs> Denk geldik. Mustafa abiye de selam olsun buradan. Iron Man'in videosunu yapacağız arkadaşlar. mister Edes'e Iron Man'in bir ön bakış videosu olacak bu. Umarım güzel bir video olur. Şimdi sizleri de daha fazla oyalamadan hemen mekana girelim. Evet, Ottoman'a gelmiş bulunmaktayız. Şu anda muhtemelen kapalı arkadaşlar. Sevgili Ömercan'ı aramıştım. Ee, birazdan gelir. Biz de kafeye gireriz. Bursa Ottoman'dayız. Açılmıyor mu kapı?
Açılmıyor.
<laughs> Sevgili arkadaşlar, Ömercan kendisi efsane bir adam. Kapı açılmıyormuş ama. Şimdi bir kapıyı açalım, ondan sonra mekana girişimizi yapacağız. Evet dostlar, mekana girişimizi yaptık. Sevgili Ömercan burada. Kadim dostum, kardeşim. Mekanın ışıklarını daha yeni yakıyor.
Değerli insan Sercan Güngör, hoş geldin.
Seni uykundan uyandırdık. Özür dileriz bugün için ama.
Senin için feda olsun Sercan Güngör.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim. Nargile tezgahı burası arkadaşlar. Birçok tütün, birçok takım var ama öncelikle bir çay kahve içelim. Bir karnımızı doyuralım, ondan sonra nargilemizi yapacağız. Sevgili Ömercan da inşallah bize eşlik edecek. Şahin abinin sesini duydum. Şahin abi de geldi herhalde.
Buralarda şimdi çıkar o da piyasaya.
Evet, sevgili Ömercan Ottoman Bursa'nın e, diyebiliriz supervisor'ı. Ee, sevgili Şahin abi de C E O'su değil mi?
Aynen öyle.
C E O of the Ottoman Bursa arkadaşlar. Şimdi biraz bir şeyler yiyelim, etrafı toparlayalım. Ondan sonra Iron Man'e geçeceğiz.
Arkadaşlar Iron Man görmüş olduğunuz gibi burada takım kafede uzun bir süredir bekliyor arkadaşlar. Burada da e, denemeleri yapılıyor. E, Ottoman Bursa'da, Ottoman Bursa tezgahında bekliyordu. Tezgahı şöyle size kısaca göstereyim. Şöyle ışığı arkama alayım. Burada klasik takımlar var. Burada hak takımlar var bildiğiniz gibi. E, Ottoman'ın markalarından hak takımlar var. Farklı takımlar da var. Burada bir tane Bado var. E, Union Argument var. Bir tane Darkside'ın takımı var şurada. Işıktan göremiyorsunuz sanırım. E, Shisha Beer'ın Tamer'in takımı da burada var. Ve Ömercan da, sevgili kadim dostum Ömercan orada. Tütünler burada sevgili dostlar. Ama farklı farklı tütünler de şimdi göstermeyeyim. Ee, burada var. Ee, bu çekmecenin içinde farklı dark tütünler. Bizim yapacağımız karışım da burada. Ee, Elma Swin bir aroması. Şurada M Y T'nin yeni Cold Mint'i ve Pinkman karışımını yapacağız. Iron Man'de. Iron Man'i şöyle bir açalım hemen. Bakalım Iron Man burada, kutusu bu şekilde geliyor sizlere sevgili dostlar. Kutunun içerisinde takım, e, marpucu, hortumu ve e, El Chapo lülesi geliyor. Videoda bu lüleyi kullanmayacağım. Bunu böyle ayırayım. Şöyle takıma bir önden bakalım. Şurada hemen bir Iron Man imzası görüyoruz. Şurada bir detay var. Burada su haznesini görebiliyorsunuz arkadaşlar. yüz yetmiş mililitre su alıyor. Iron Man küçük bir takım. Şöyle mister E D S'nin de logosu var. Şöyle bırakayım. Şöyle gördüğünüz gibi küçük, seyahat boy, her yere götürebileceğiniz bir takım. Sonrasında burada hortumu ve marpucu var. Ee, küçük marpuçları ben çok beğenmiyorum ama tabii ki takım e, küçük olduğu için marpucu da küçük olmak zorunda. Yani bunu e, çantanıza koyduğunuzda veya herhangi bir şeye koyup bir yere götürmek istediğinizde küçük, gayet şirin götürebiliyorsunuz. Şöyle kömürlerimiz burada hazır oluyor. Yavaş yavaş nargilemizi yapacağız. Takımdan e, nargile içerken sizlere bahsedeceğim. Takımın görmüş olduğunuz bu kısmı çelikten yapılmış ve şu siyah kısımları ise delrin malzemeden yapılmış arkadaşlar. Şöyle içini de açayım. Tek elle açabilecek miyim? Açtım. Ya böyle çok zor oluyormuş arkadaşlar ya. Telefon bir elinde, bir elinde de takım. Şöyle gördüğünüz gibi takımın göbek kısmı, altı marpuç giriş yeri, lüle giriş yeri ve e, serborusu da burada difüzörü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Delikli bir difüzör yapısı var. Rahat bir içime sahip. Takımın içi de şu şekilde. Bu takımı tabii ki yıkadık, güzelce temizledik.
yüz yetmiş mililitre su koyduğunuzda marpuca herhangi bir su gelmesi mümkün olmuyor. Bazen gelebiliyor tabii ki ama e, suyu artık e, takıma sahip olduğunuzda deneye deneye e, alışabiliyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş ben hazırlamaya başlayayım. Vallahi video çekmeyi de çok özlemişim ya. Şöyle tabii ki görmediğim için bu kadar yeter herhalde. Tezgahı da batırdık. Sıkıntı yok. Yabancı değiliz burada. Şöyle bakayım. Bu yetmez. Ben şimdi bir nargileyi hazırlayayım arkadaşlar. Böyle gerçekten zor oluyor. Nargileyi hazırlayayım. Bir kurulumumu yapayım. Nargileyi içerken sizle güzel bir sohbet edelim. Evet, nargilemiz hazır arkadaşlar. E, telefonu da sabitledim zar zor. Masaya oturdum. Ve uzun zaman sonra sizlerle birlikteyim. Umarım sesim güzel geliyordur. E, rüzgarlı bir hava var Bursa'da. Bursa hep rüzgarlı zaten geldiğimden beri. Şimdi bu videoda tabii ki yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Instagram'dan takip edenler neden olduğunu biliyorlar. Yorumlara da muhtemelen yazarlar. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bana çok büyük bir şekilde destek vermiş olursunuz diyorum. üç ay dört ay sonra bir videoyla tekrar karşınızdayım ve görmüş olduğunuz gibi IRONMAN burada sevgili dostlar. Şöyle bir nefes alarak e, videomuza başlayalım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim videodasın.
Süper gözüküyor yalnız.
Ee, neler söylemek istersin abi arkadaşlarımıza, takip eden arkadaşlarımıza?
Öncelikle takım çok şık.
Seyahat boy bir takım. Zaten özelliklerine özelliklerine geleceğiz.
Ama çok özel bir takım.
Konuşacağız. Teşekkür ediyorum Fuat Bey.
Bundan sonra ben de bol bol takip edeceğim seni.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, çayımız da geldi. Şöyle çayımızı da içelim. Şimdi IRONMAN e, görmüş olduğunuz gibi seyahat boy bir takım. Küçük bir kutusu var. İçinden lülesi vesaire her şey geliyor. bin üç yüz elli T L'lik bir fiyat etiketi var sevgili dostlar. mister E D S'nin sitesinde zaten linkini açıklama kısmına koyarım. bin üç yüz elli T L bir fiyat etiketiyle IRONMAN sizlere geliyor. Yeni sayılabilecek bir takım, yeni üretim, mister E D S'nin yeni modellerinden bir tanesi ve gerçekten çıktığı günden itibaren e, çok ilgi, alaka, çok fazla satılan bir model olduğunu söylememiz mümkün. Şöyle bir kameraya duman üflemeyi deneyeceğim.
Evet, dumansız kalmayın siz de tabii ki de. E, tabii ki videolarda genelde yüzümü gördüğünüz için ve dumanı da gördüğünüz için e, çok güzel oluyordu ama bu videoda maalesef e, yüzümü göstermiyorum. Iron Man'in e, içiminden sizlere biraz bahsedeyim. E, rahat bir içimi var. Tabii ki e, difüzörü zaten gördünüz siz de. E, delikli, yukarı ve aşağı iki tarzda olmak üzere delikli bir difüzöre sahip. Difüzörlü olması güzel. E, tabii ki bu takımda difüzör olmazsa hortuma su kaçar arkadaşlar. Yani e, haznesi biraz küçük olduğu için su haznesi, hortuma su kaçması kaçınılmaz olur. O yüzden difüzörlü olması tabii ki e, bizim için çok daha avantajlı oluyor. Onun dışında takım e, siyah gördüğünüz yerleri söylediğim gibi delrin malzemeden oluşmakta. Şöyle gri gördüğünüz Iron Man yazısını gördüğünüz yerleri ise çelik malzemeden oluşmakta. Aynı zamanda lüle girişi ve marpuç girişi de çelik malzemeden oluşuyor. Şöyle biraz tahliyesinden bahsedeyim size. Tahliye yapayım. Tahliyesini de görün. Güzel bir tahliyesi var. Zaten Iron Man'in isminden e, anlaşılacağı üzere şöyle lüle giriş aparatının altından lüleye doğru bir e, tahliye, duman tahliyesi mevcut. Şık bir tahliyesi var takımın. Onu söyleyebilirim. Aslında ben e, bu takımda ne isterdim? Marpuç girişi aşağıda olsa biraz daha e, benim için güzel olabilirdi ama bunu e, tabii ki sevgili Mustafa abiye buradan tekrardan selam olsun. Onunla da konuşmuştuk. E, o şekilde olmuyor. Yani takımın e, mühendisliği marpuç girişinin yukarıdan olmasıyla sağlanıyor arkadaşlar. Marpuç girişi yukarıdan fakat e, giriş aparatı vidalı arkadaşlar. Bunu da e, sevgili Mustafa abiye belirttim. Vidalı marpuç girişi benim için biraz e, kullanışlı olmuyor. Çünkü takımı e, hortumu temizlerken e, tabii ki burada o-ringli olsa direkt çıkarıp temizleyebiliriz ama vidalı olması e, biraz bu durumu engelliyor. Ha, bazı arkadaşlar için bu problem değildir. Ufak bir şeydir. Bunu da söylemiş olayım. E, ben o-ringli isterdim ama muhtemelen onu da denediler. Birçok denemesi olmuştur takımın yapım aşamasında. Bu takımlar yani bir günde yapılmıyor arkadaşlar. E, birçok e, aşamadan geçiyor ve aylar sürebiliyor yapımı. O yüzden onlar denemişlerdir. En iyisine tabii ki kendileri karar vermişlerdir. Buna saygı duyuyorum. Ben sadece hani olabilecek şeylerden bahsediyorum. Onun dışında takımın boyu kısa, seyahat boy. Seyahatlerde, tatilde veya pikniğe giderken, arkadaşınıza giderken büyük bir takımınız varsa, uzun bir takımınız varsa Iron Man'i o uzun takımlardan ziyade çantanıza koy, koyup kutusunda veya kutusuz çantanıza koyup herhangi bir yere götürebileceğiniz güzel küçük bir takım.
Yorumlarda da bahsedenler olacaktır. Abi bu kadar küçük bir takımdan işte performans verir mi? Bu takım çok küçük. Performans nasıl olur? Duman verir mi? Vesaire gibi sorularınız tabii ki olacaktır. Arkadaşlar e, duman performansı yaptığınız tütün kalitesi, H M D, lüle kalitesi her şeye göre değişiklik göstermekte. Performans konusunda bir sıkıntınız olmasın. Ironman'i kullandığım süre boyunca gayet performanslı, gayet e, güzel bir içim sağladım. Şöyle biraz kameraya duman üflemeye çalışıyorum ama ne kadar geliyor ben de zar zor görebiliyorum buradan. Onun dışında Ironman bin üç yüz elli T L'lik bir fiyat etiketine, etiketine sahip demiştim. Şimdi burada şöyle bir nüans var sevgili dostlar. Artık e, ülkede ekonominin durumu belli. Yani ondan çok bahsetmeyeceğim ama artık zaten bin liraya çelik takım kalmadı. Onu söyleyeyim. E, takımların fiyatları çok arttı. İthal nargilelerin, Rus takımlarının, Alman takımlarının dolar kuru yüzünden, döviz kuru yüzünden fiyatları çok arttı. E, fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu e, her insan için, her nargile sever, sever için değişiklik göstermekte. Ama ben seyahate çıkıyorum. E, büyük bir takımım var ama yanına ufak bir takım almak istiyorum. Arkadaşlarıma giderken takımı götürmek istiyorum. Tatile giderken takım yanımda olsun istiyorum. Ama az yer kaplasın istiyorum diyorsanız Ironman sizin için biçilmiş bir kaftan arkadaşlar. Burada şöyle bir nokta var. Ev kullanımı için biraz e, zorlu, onu söyleyeyim. Takım çok küçük. Yani evde masaya koyduğunuz zaman e, biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. E, düşüp parkenizi yakmak istemezsiniz veya halınızı yakmak istemezsiniz takımı düşürüp. O yüzden ev kullanımı için biraz e, farklı olabilir. Benim için seyahat boy e, farklı yerlere götürmek için çok ideal ama ev kullanımı için biraz e, tercih edeceğim bir model olmayabilir arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Şöyle tahliye yapalım. Kusura bakmayın bu arada araba sesleri vesaire geliyor ama dediğim gibi ekipmanlar yanımda yok. Ekipmanların yanımda olmasının mümkünatı yok zaten e, bulunduğum durum içerisinde. Şöyle bir tahliye yapalım. Evet, şık bir tahliyesi var. Takımdan bahsettik, performansından bahsettik. Dediğim gibi içimi güzel, difüzörlü, sizi yormayan, e, performansı yüksek. Seyahatlerde tekrar tekrar ediyorum ama her yere götürebileceğiniz bir takım diyeyim. E, videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu şekilde bir video olmuş olsun. Ironman'e bir ön bakış yapmış olalım. Ben de e, nargile keyfime devam edeyim sevgili dostlar. Kısıtlı bir vaktim var. Onu da sizlere belirteyim. Bu videonun altına Ironman sahibiyseniz, E, yorum yapın lütfen. E, takımı nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Aynı zamanda kanala abone olmayanlar kanala abone olabilir. Beni büyük bir şekilde desteklemiş ol- olmuş olursunuz. Videoyu beğenenler çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bu takım hakkında ne düşünüyorsunuz? Fiyatı hakkında, malzemeleri hakkında nasıl şeyler düşünüyorsunuz? Bunları lütfen videonun yorum kısmında belirtin. Sizleri seviyorum sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın tabii ki.